Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavada pratik bir şekilde çinekop balığı nasıl pişirilir bunu anlatacağım. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarife ilk olarak balıkları temizleyip yıkayıp daha sonra tuzda 1 saat beklettikten sonra videoda görüldüğü gibi mısır unu ve beyaz unu karıştırdım. Balığın her yerine gelecek şekilde buluyorum. Balıkçı önerisidir arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şekilde kızardı. Çok güzel bir şekilde de pişti. Ben döküm tavada yapacağım. Sizler isterseniz normal balık tavasında da hazırlayabilirsiniz. Döküm tavayı ocağın üzerine aldım. Biraz ısıttıktan sonra balıklarımı yerleştiriyorum. Soğuk tavaya koyarsanız balığınız yapışabilir. O yüzden mutlaka tavayı biraz ısıttıktan sonra balıklarınızı yerleştirin. Ben balıkları yerleştirmeye devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Kete tarifleri, baklava tarifleri, su böreği tarifi, daha aklıma gelmeyen birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Balıkları altlı üstü güzelce kızarttıktan sonra servis tabağına alıyorum. Kızarttıkça kızaran balıkları servis tabağına alıyorum. Eğer hepsi birden kızarmadıysa kenarda boşluk kalan kısımlarına diğer balıklarınızı yerleştirebilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Balıklarımı kızarttıktan sonra hemen sizlere yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde kızardı. Gerçekten çok güzel piştiler. Sizler de mutlaka tarifi bu şekilde yapın. Gerçekten bayılacaksınız. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.